Esenlikler değerli insanlar, sevgili gençler, birlikteyiz. Bu videomuzda bir iki tane hadisimiz var. Onları e, konuşacağız. Biliyorsunuz Kur'an eleştirisi yaparken hadislerden ve Kur'an ayetlerinden yola çıkıyoruz genellikle. Arada sırada İslam tarihinden örnekler veriyoruz. Ama hadisleri e, gündeme getirirken ne yapıyoruz? Müslümanlar tarafından sahih kabul edilen hadisler, yani sağlam dedikleri hadislerden seçmeye çalışıyoruz. Bu sağlam denilen hadisler işte Kütüb-i Sitte hadisleri. Genellikle oradan alıyoruz zaten. Kütüb-i Sitte hadisi yani altı tane e, hadis yazarının toplam yani külliyat hadisleri, Kütüb-i Sitte hadisi dediğimiz hadis. Bunlar kim? İşte Nesai, e, Tirmizi, Ebu Davud, İbn-i Mace, e, Müslim ve e, Buhari. Bunlardan seçiyoruz genellikle. Şimdi vereceğim hadis yine Müslim'den arkadaşlar. Bunu herhalde yazmıştım ya da videoda bir konu etmiştim ama bu başka hadislerle ilişkilendirerek e, bunu anlatmaya çalışacağım. Bakınız hadisi önce bir okuyalım. Burada Müslim'in bir diğer rivayetinde şöyle gelmiştir. Diyor ki Hazreti Ayşe'ye bir zat misafir oldu. Adam sabahleyin elbisesini yıkamaya başladı. Hazreti Ayşe ona sana meni bulaşan yeri gördüysen orasını yıkaman kafiydi. Görmediğin takdirde etrafını yıkardın. Ben Resulullah Sav'ın elbisesinden meni bulaşığını ovalamak suretiyle çıkardığımı biliyorum. O bir de yıkamaksızın onun içinde namaz da kılardı. Bir diğer rivayette şöyle gelmiştir. İyi biliyorum, kurumuş meni bulaşığını Resulullah Sav'ın çamaşırından tırnağımla kazıyarak çıkarıyordum diyor. Hadis numarası üç bin beş yüz on yedi. Değerli insanlar. Evet, böyle hadisleri okuyorum ya da İslam tarihinden işte kitaptan açıp bir şey okuyorum ya da Kur'an ayetini veriyorum. Adam hala videonun altına bu adam ne konuşuyor diyor. Kaynak yok, bir şey yok diyor. Yani bu hadisler kaynak değil. Kur'an ayetleri kaynak değil. Ee, İslam tarihi kaynak değil. Bizim Türk Müslümanına kaynak olan şey kafasındaki Müslüman. Bir de hocası kimi dinliyorsa, hangi imamı dinliyorsa kaynak o. Ya da hangi ilahiyatçıya bağlanmışsa onu dinliyorsa kaynak o onun için. Diğerleri kaynak değil yani. Evet, bu hadis arkadaşlar şimdi belli ki bana göre Hazreti Muhammed ölmüş yani. Çünkü Ayşe diyor ki evine misafir geliyor. Bir adam misafir gelmiş. Gece yatmış orada. Ve sabahleyin kalkıyor. Üstündeki başındaki meni bulaşığını temizliyor. Ayşe de ona diyor ki onların hepsini temizlemene gerek yok. Sadece o bulaşan yeri temizle yeter diyor. Ben diyor Resulullah'ınkini böyle yapardım. Hatta tırnağımla kazırdım. Namaz da kılardı orada diyor.
Değerli insanlar, soruyoruz şimdi. Mesela ne işi var adamın bir zatın Ayşe'nin evinde, kadının evinde ve üstelik orada yatıyor. Sabahleyin üstüne başına meni bulaşıyor nasıl oluyorsa. Bunu niye verdim bu hadis arkadaşlar? İkinci bir hadisle ilişkilendirmek için acaba diyorum şimdi. İkinci bir hadis de e, İbni Ebi Şeybe'de geçiyor. Biliyorsunuz bu da ilk, ilk hadisçilerdendir. E, İbni Hazm'da geçiyor. Ebu Şeyh Esbahani'de geçiyor ve Kurtubi'de geçiyor bu da. Bu hadisi e, mealen söyleyeceğim arkadaşlar. Diyor ki Ayşe, Ayşe'nin evine bir cin gelir gider. Cin. Ayşe bir gün bu cinin işte bir taraflarına demirle saldırır, vurur ve öldürür cini. Sonra rüya görür. O rüyasında da Ayşe'ye der ki, yahut senin o öldürdüğün kişi gaziydi. Yani o Müslümandı. Hatta Bedir Savaşı'nda da bulunmuştu. Sen bir gaziyi öldürdün diye rüya görür Ayşe. Bu rüyasının üzerine Ayşe babasına gider. Ebu Bekir'e gider. Ebu Bekir'e der ki böyle böyle anlatır durumu. Ebu Bekir der ki hemen kalk gidip bu, onun kan bedelini ödeyelim on iki bin. Şimdi ya cinin ne kan bedeli? Kime ödeyecek yani? Arkadaşı, akrabası, anca, am, e, babası, dayısı, annesi kim? Ebu Bekir tanıyor mu o cini yani? Kime verecek o parayı? Cinin diyor kan bedelini ödeyelim. Yani buradan şu çıkıyor. Bu bir adam yani, bir insan belli ki. Kan bedelini verelim dediğine göre sahibini tanıyorlar, akrabasını tanıyorlar. Tabi bu cin olarak aktarılıyor hadislerde. Ayşe'nin öldürdüğü cin olarak aktarılıyor. Ben o öbür hadisi böyle birleştiriyorum. Şimdi akıl yürütüyoruz yani burada şu anda akıl yürütüyoruz. Ya arkadaş, Ayşe'nin evinde gece misafir bir erkeğin ne işi var? Hadi misafir oldun, meninen, men yıkamayla bilmem neyle ne işi var? Şimdi diyecekler ki işte uydurmadır bu hadisler, böyle şey anlatılır mı diyecekler ama anlatılıyor. O dönemde demek ki anlatılıyor. Buraya kadar gelmiş yani. Ee, diğer hadise baktığınız zaman bu Ebu Şeybe'nin aktardığı hadis, o da yine keza cini öldürüyor. Cin peki insanlara gözüküyor mu? Muhammed görmüş, bağlamış ama Peki insanlar cini görebiliyor mu? Cinler insanı görüyor. Böyle hadisler var işte. Ayet var mı yok mu? Cin, insanlar cini görür, cin insanları görmez diye ayet var mı? Onu hatırlamıyorum fazla ama hadisin olduğunu biliyorum yani. Cini insanlar görmüyor. Ama onlar bizi görüyor. Böyle olduğu halde cin nasıl oluyor da Ayşe'nin evine sürekli geliyor? Bir de erkek savaşa katılmış. Gazi yani. E buradan başka şeyler çıkıyor. Ee, ancak ben şeye bırakıyorum yani dinleyen arkadaşlara bırakıyorum bu işi. Bu ya da bir insanı öldürmüştür yani. Cin öldürülür mü? Cin öldürülmüşse kan bedeli mi olur? Kime vereceksin kan bedelini yani? Başka bir e, yine peygamberin karılarından işte Ömer'in kızı Hafsa var biliyorsunuz. O da cariyesini öldürüyor. Cariyesini öldürüyor. Bana büyü yaptırdı diye öldürüyor. Osman'ın halifelik döneminde bu oluyor. Ee, Hafsa diyor ki bu bana e, büyü yaptırdı. İşte şeyde cariye de doğru diyor, yaptırdım. Ne diyecek yani, bana büyü mü yaptırdın, işte şöyle yaptırdın dediği zaman korkusundan diyordur belki de. Ve öldürttürüyor onu adamlarına. Tabii Osman'a haber gidiyor, Osman halife olduğu için. Kızıyor, niye bana haber vermediniz? Fakat bir ceza falan da vermiyor tabii onu öldürdüğü için Hafsa'ya. Yani söyleseydiniz ben ben öldürttürürdüm demek istiyor ya. Niye öldürdünüz? Bu suçtur demiyor. Evet değerli insanlar, işte maalesef böyle işte. Hadisler var böyle. Ele avuca sığmaz, akla mantığa gelmez <laughs> hadisler var böyle. E, bize düşen şey bunları aktarmak Müslümanlara. Yani bunu e, camilerde şurada bunu anlat, anlatmazlar. Tek başına Ayşe'nin evine misafir oluyor. Adam kalkıyor orasını burasını temizliyor. Veya cin olarak geliyor. Ayşe onu öldürüyor. Babası da diyor ki kan bedelini verelim diyor. Cinin <laughs> kan bedelini verelim diyor. Esen kalın değerli insanlar. Görüşmek üzere.